Araba oradan alsaydım ben.
Uy, buz gibi olmuş da havada.
Evet Hasan abi, geçmiş olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Ee, hırsızlık e, olayı oldu iş yerinizde.
Evet.
Ee, nasıl oldu? Na- nasıl bulundu? Kısaca anlatabilir misiniz?
Şimdi ben nasıl olduğunu bilmiyorum. Ancak sabahleyin saat altı sıralarında telefonum çaldı. Telefonumu e, kalktım. Ulaştığım zaman e, komşu evlerden Hacı abi namaza geliyor. Namaza gelirken kepenk yarı kadar açık. Açık olduğunu duyunca bana telefon açıyor. Ben telefonu kalktım. Saman arabam gelecekti. Belki samancı arkadaş beni kaldırıyor diye. Zaten daha önceden defalarca kaldırıp beraber geliyorduk buraya. Ee, onu diye telefona koştum, aldım. Aldıktan sonra kepenk yarıya kadar açık, ne olduğunu bilmiyorum. Gel deyince ben birden şok oldum. Sonradan olan oldu diye kendi kendime çaresizliği içerisinde tuttum. Sabah namazımı kıldım. Yola indim. Yola indiğimde dolmuş arabası kırmızı ışıkta duruyordu. Kırmızı ışıkta duran dolmuşa bindim, buraya geldim. Geldiğimde kepenk aynı Hacı abinin dediği gibi açıktı. Hiç elimi sürmeden içeri girdim. Baktım kasa yerinde yok. Polisler arkadaşlar aradım. Geldiler, yazdılar.